Anadolu Spor Spor Okulu proje ortaklığı ile Anadolu Spor Parslarını Arıyor projesi kapsamında kısa, orta ve uzun dönem hedeflerini içeren üç aşamalı bir stratejik plan çerçevesinde spor eğitmenlerine iş ortaklığı teklif ediyor. Kendi şehrinizde projemize katılın, desteklerimizden faydalanın. on iki ay boyunca halı saha ve salon tahsisi sağlanacak olup forma ve eşofman desteğinin yanında antrenman seti desteği de verilecektir. Spor Bilimleri Fakültesi mezunu genç antrenörlerimiz ile Anadolu Spor Parslarını Arıyor projesi kapsamında onlara kendi iş imkanı kurma fırsatını vererek hem ülke sporuna fayda sağlayacak hem de tüm tarafların kazanacağı bir iş ortaklığı şekli oluşacaktır. Gelin bu avantajlı teklifi kaçırmayın, en kısa zamanda bize ulaşın.